Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Normalde amacım çoğu map'te size K O line-up'ları göstermekti fakat bunları oyun içinde çok az denedim. O yüzden size şu anda göstermekte içime sinmedi. Ben de size Ascent'le birkaç tane gösterip sonrasında anlatmak istediğim ilginç bir iki olay daha var. Onlara geçeceğim. Bu arada geçen hafta başlattığımız iki Battle Pass çekilişi de bitti. Onların kazananları da video sonunda olacak. İsterseniz direkt oraya geçebilirsiniz. Kazananlar da mail adreslerini iki gün içerisinde kontrol ederse sevinirim. Çok da uzatmaya gerek yok. Şimdiden videoya geçebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
미안해서 어쩌나?
Şimdi evet, size line-up'lar gösterecektim fakat önce bir flash taktiğinden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki siz burada site'da sıkıştınız, bir yerden flash atmak istiyorsunuz. Ben genelde yani K O izlediğim zaman şu tarz flashlar görüyorum. Yani buradan sektiriyorlar falan fakat siz bu flash'ı sol tıkla attığınız zaman patlaması diğer hani sağ tıkla attığınıza göre daha uzun oluyor. O yüzden bir taktik göstereceğim, o da şu. Diyelim ki siz burada kutu arkasındasınız. Bu kutunun en üstündeki kısmı eğim alıp sağ tıkla attığınız zaman siz kör olmuyorsunuz. Bu, bu tarz bütün kutularda geçerli bu arada. Tek yapmanız gereken şuradaki üstüne eğim almak. Bunu burada sağ tıkla bıraktığınız zaman direkt arkasına patlıyor. İsterseniz başka kutularda da göstereyim bunu. Burada diyelim A M'nin arkasına bekliyorsunuz. Kutunun aynı şekilde üst tarafına eğim alıp atıyorsunuz. Kutunun arkasına patlıyor. Mid'e peekleyeceksiniz. Bu kutunun üst tarafına eğim alıp atıyorsunuz. Yine arkasına patlıyor. Ve sağ tıklarken sıfır altı saniye olması lazım. Çok daha hızlı patladığı için sol tıka göre karşı takımın tepki vermesi de biraz zor oluyor. Birinci bıçak için sırtınızı buraya veriyorsunuz. Ahtapota. Ondan sonra yukarı kaldırdığınızda şu bulutun fark ettiyseniz iki tane kulağı varmış gibi duruyor. Bu iki parçasını tam olarak ortasına yapıp attığınız zaman buradaki çatının üstüne geliyor. Hem kırmaları zor hem de açıkçası B site'da en fazla yeri kaplayan bıçak diyebiliriz. Bunu attıktan sonra da hemen main'e geliyorsunuz. Sırtınızı buraya verip şuradaki demirin üstünden gidip şuradaki siyah noktaya aim alıyorsunuz. Bunu attığınız zaman da sizin takımınızı kör etmeyecek, karşı takım da yani main'i kesenleri tamamen kör edecek bir flash oluyor. Hepsini beraber attığınız zaman da şöyle olacak. İkisi aynı anda patladığında karşı takım hem kör olacak hem de skill'leri olmayacak. İstediğiniz gibi girebilirsiniz site'a. Ascent'e A'ya gelince de az önceki o iki tane kulak vardı hatırlıyorsanız aim aldınız. Yine onlara göre aim alacağız. Bu sefer yapmanız gereken de sırtınızı buradaki kutuya vermek. Fark ettiyseniz az önce buna bakmıştık. Yine iki kulak fakat bu sefer alttaki kulağın ucuna aim alıp atacaksınız. Yani buraya bakıp attığınız zaman bu da Ascent site'ın A site'ın ortasına düşüp size neredeyse bütün infoyu verecek. Şuraya düşüyor. Ascent A site'da atabileceğiniz bir bıçaktan daha bahsedeceğim. Bu da attığınız zaman eğer kırılmazsa hem mid link infosunu hem de bu B lobby infosunu alacak. Yapmanız gereken de buradaki tahtayla duvarın birleşimini sırtınızı veriyorsunuz. Aim'inizi yukarı kaldırdığınızda fark ettiyseniz şurada bir çok daha beyaz parlayan bir bulut parçası var. Bunun sağına aim alıp atacaksınız. Tam olarak şuraya. Bunu attığınız zaman da bu mid link'in arkasına düşüp size bu taraftaki bütün infoyu verecek.
Hatırlıyorsanız size bir ara Skye'ın can verme yeteneğiyle bir sürü şeye can verilebildiğini anlatmıştım. Alarm Bot dört gibi. Aynı şekilde kay o yerdeyken de Skye ona heal verebiliyor. Hatta canı azalmış kay o'ya değil, full canlısına bile verip canını dokuz yüz elliye kadar çıkarabiliyor yerdeyken. Yani ne kadar işinize yarar bilmiyorum fakat garip bir olay. Göstermek istediğim bir diğer şey ise Sage'le olacak. Bunu da bugün Tıpak Stop'ta denk geldim. Zaten artık hepiniz biliyorsunuzdur bu kanalın kim olduğunu. Bilmeyenler için de aşağıdaki linki olacak. Icebox'ta saldıran tarafındaki rampadan Sage'de çok garip bir duvar açabiliyorsunuz. Herhangi bir line-up da yok. Yani normal herhangi bir yere açarmış gibi açıyorsunuz bu duvarı. Açtığınız zaman da Jett iki tane updraft ile bunun üstüne çıkıp A site'e çok garip bir açıdan peekleyebiliyor. Reyna oynarken de dikkat etmeniz gereken bir konu var. O da şu: eğer siz duvara çok yakınsanız Reyna ile elinize flash aldığınız zaman diğer taraftan elinizin bir kısmı ve flash'ınız gözükebiliyor. O yüzden dikkat edin, bir anda duvardan ölebilirsiniz skill atma uğruna. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Genel bir kay o lineup videosuna gelince de biraz daha oynamam gerektiğini düşünüyorum şu an. Fakat gelecek kesinlikle. Onda sıkıntı yok. Battle Pass kazananları da arkada görebilirsiniz. Maillerini kontrol ederlerse sevinirim. Bir de buraya kadar gelip hala abone olmamış iki bin kişiyi de bulabilirsem süper olur. Yarına yüz K olarak başlarız bir anda. Şimdilik de anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.